De gülüm, de ki ela bir günde geleceğim. İstanbul darmadağın olacak. Saçlarım darmadağın, hepsi darmadağın. Üzülme gülüm, toparlanacağız. Birlikte ayağa da kalkacağız. Yürüyeceğiz de gülüm, hem de çelikten toprağını dele dele hayatın. De gülüm, de ki bitmiştir umut, bitmiştir hasret, bitmiştir güven. Güven bana gülüm, sana bitmemişliği öğretecek, tattıracaktır hasretten. Hakikaten ten değiştiren yüzüm. Göreceksin gülüm, bekle. Hırslarımız, acılarımız gitgide ihanetlere, hainlere, ezilmelere alışacak. Göreceksin, sevinçten ağlayacaksın gülüm. İşte o vakit bana geleceksin. Şair olmak, seni sevmek pek çok yakışacak. Bak, şiirler var, mektuplar var, çocuklar var, sokaklar var ve kediler. İnan bana gülüm, ölüm de var. Ölüm bize uzak değil. Ölüm, inananlar için sessizce. Göreceksin gülüm, bekle, göreceksin. Artık hiçbir insan, hiçbir kavga ve hiçbirimiz bu dünyada yapayalnız, umarsız kalmayacak.